Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar turşusu yapacağım. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Biraz havucum var. Karnabaharlarımı yıkadım. Sirkeli suda on dakika kadar beklettim. Ve hazır bir şekilde. Şöyle diğer malzemelerim de hazır. Sizleri hiç bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle iki adet kavanozum var. Biri küçük, biri daha büyük. Sizler dilediğiniz kavanozlarda yapabilirsiniz. Ben tek kullanımlık olsun diye küçük kavanozlar tercih ediyorum. Şöyle sirkeli suda bekletip hazırladığım karnabaharlarımı şişelerime yerleştiriyorum. Şöyle üç adet tabanına koydum. Daha sonra hazırlayıp soyduğum sarımsaklarımı ilave ediyorum. üç dört diş kadar yeterli oluyor. Şöyle. Şimdi havuçlarımı koyuyorum. Havuçlarımı ben aparatla doğradım. Şöyle hatta sizlere göstereyim aparatımı. Şöyle bir aparatım vardı, onunla doğradım. Sizler bıçakla da doğrayabilirsiniz. Ben şekilli olsun diye doğradım. Şöyle karnabaharlarımı yerleştirmeye devam ediyorum arkadaşlar. İkinci kavanozumu da karnabaharla dolduruyorum. Alt tabanını şöyle bir sıra dizdim. Daha sonrasında sarımsaklarımı koyuyorum. üç dört diş. Şimdi aynı şekilde havuçlarımızı koyalım. Şöyle kenarlara koyalım ki şöyle görsel amaçlı güzel olsun. Karnabaharlarınızı dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben küçük parçacıklar halinde doğradım. Şöyle bastırarak koyuyorum. Biraz da havuç koyalım şöyle. Şu kavanozumu biraz daha dolduruyorum.
Birkaç tane de havuç koyalım. Şöyle turşum için limon tuzu, şeker ve tuz var. Öncelikle limon tuzumdan koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı olacak şekilde. Limon tuzu turşumuzun uzun zamanlı korumasını sağlıyor. Şöyle şekerimden de koyuyorum. Tadını dengelemesi için turşumuzun. Ve tuz koyalım. Bende çekilmiş kaya tuzu vardı. Ondan ilave ediyorum. Marketlerden bulabilirsiniz. Birer çay kaşığı kadar da tuz koydum. Şöyle bir çay bardağı kadar elma sirkem var. Şöyle yarısını, hatta bir çay bardağını büyük kavanoz olduğu için buna koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar da diğer kavanozuma koyuyorum. Sirke miktarını sizler ayarlayabilirsiniz kavanozlarınıza göre. Şöyle koydum. Turşumuza kaynar su koyacağız. Şöyle ben önceden kaynattım. Şöyle kaynayan su. Kaynar suyumuzu karnabaharlarım ve havuçlarımın üzerine şöyle koyuyorum. Aynı şekilde diğerine de koyuyorum. Mutlaka kaynar su olması gerekiyor. Şöyle kavanozlarıma koydum. Kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Şöyle sıkıca kapattım. Evet arkadaşlar, karnabahar turşumu hazırladım. Şöyle rengarenk. Sizler de görüyorsunuz. Çok güzel oluyor bu turşu. Biz çok sıklıkla tüketiriz. Şöyle sıkıca kapattım. Turşumuzu on gün sonrasında tüketmeye başlayabiliriz. Şöyle görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki güzel tariflerimle görüşmek üzere. Hoşça kalın.